Dünyada milyonlarca kişi hayatını dizi izleyerek geçiriyor. Saatlerce dizi izleyenler ve etkisinde kalanlar da oluyor tabii ki. Bu videomuzda dünyanın en iyi 5 dizisini sizler için sıraladık. 5. Prison Break. Haksız yere suçlandığını düşündüğü abisini hapishaneden kurtarmak isteyen Michael Scofield neredeyse kusursuz bir plan yapar. Lincoln Burrows'a yüklenen suç kendilerini temize çıkarabilecekleri bir suç değildir. Devletin de işin içine karıştığını öğrendiklerinde kaçmaktan başka çareleri kalmaz. Michael planını uygulamaya sokar ve kaçış başlar. 4. The Walking Dead. Yaşayan Ölüler diyarına hoş geldiniz. Kasabanın polis şefi Rick Grimes bir gün vurularak hastaneye kaldırılır. Fakat o komadayken geçen sürede bildiği yaşam alt üst olmuştur. Artık dünya insan etiyle beslenen zombilerin insafına kalacak. Tabi birazcık insani duyguları kaldıysa. Atlanta'da kaostan sonra sessizce hayatta kalmaya çalışan küçük bir grup insanınsa birbirlerinden başka tutunacak kimseleri yok. 3. Kanıt. Adli bir olayın gerçek yüzünü ortaya çıkartırken deliller ne derece önemlidir? Zekice planlanan bir cinayet ardından ipucu bırakmadan kapatılabilir mi? Hırsızlıklar, adam kaçırmalar adli kanıtlar olmadan nasıl çözülürdü? Sağlam oyuncu kadrosu ve uzman ekipler tarafından ince ince yapılan analizler ve kanıtın her hafta çözülmesi gereken yeni bir davası var.
Something's coming.
2. Sherlock. Modern bir Sherlock Holmes uyarlaması. Bu kez Sherlock günümüz Londra'sında günümüz şartlarında çözüyor davaları. Yanında yine Doktor Watson, en büyük düşmanı Moriarty. Adresi yine Baker Street. Değişen tek şey cep telefonları, mesajlar, mailler, bloglar yani teknoloji. Ama Sherlock hala kendi tarzında ilerliyor. Evet, listemizin birinci sırasında Game of Thrones yer alıyor. Krallık dediğin savaşsız olur mu? En güçlü krallığı kurup huzuru sağlamış olsan bile bu gücü elinde nasıl koruyacaksın? Burada yanlış yapana yer yok, affetmek yok. Kuzey Krallığı'nın hükümdarı Lord Ned Stark uzun ve zorlu savaşlardan sonra ana yurduna dönüp krallığını bütünlük içerisinde tutmaya başarmıştır. Kral Robert Baratheon ile yıllarca omuz omuza çarpışan ve Baratheon'un kral olmasını sağlayan Ned Stark'ın tek istediği kuzey sınırlarını koruyan krallığında ailesiyle ve halkıyla yaşamaktır.